Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Orhun Topkaya, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Evet. Saçlarımdan <laughs> anlaşılacağı gibi bugün tıraş olacağız arkadaşlar. Kız gülme arkadan. İkra da arkadan gülüyor. Şimdi bizim koronavirüs nedeniyle biliyorsunuz kuaförler, berberler kapalı. Yapacak bir şey yok. Kendi iş kendi bir başımıza düştü. Nasıldı? Olmadı galiba.
İş bize başımıza.
<laughs> İş başımıza düştü. Şimdi benim tam tıraş olma vaktim böyle berberlerin kapandığı güne den geldi. Hadi sabredelim, hadi böyle yapalım derken şuna bakın nasıl oldum. Şöyle Semaha yakından çekersen. Böyle de video çekmek istemiyorum aslında. Bizim bir makinemiz var. Babamı tıraş ettik. Babam bayağı güzel oldu. Şimdi de kendi kendimi tıraş edeceğim. Annem yardım edecek. Bakalım yapabileceğiz mi? Tabii ki de 1'e, 3'e, 5'e vurmak istemiyorum. Hemen böyle zıt kesmek çok hani 5 dakikalık bir şey. Ama benim şuralarım açık. Sıfıra vurursam böyle acayip bir şey olur. O yüzden olabildiğince güzel bir tıraş yapmaya çalışacağız. Olmazsa bir numaraya sıfıra vururuz. İnşallah da olur yani. Şimdi ben saçlarımı düzelteyim. Şöyle keseceğiz. Yani şöyle ben yana tarıyordum. O şekilde aşağılardan yukarılara doğru birle başlayıp yukarı doğru çıkacağız. Hem tıraş izi belli olmayacak. Bakalım yapabileceğiz mi? Haydi başlayalım. Evet, şimdi şöyle yapacağız. Altımıza çarşaf yaydık. Yani pislik kıllar buna dökülsün diye. Burada tıraş edeceğiz. Çünkü en aydınlık yer burası. Diğer tarafta çok sarı çıkıyor arkadaşlar. O yüzden buraya aldık. Şimdi yani banyoda çok sarı çıkıyor. Şöyle bir tarayalım önce saçımızı. Bakın. Normalde ben saçımı Semiha gelsene. Şu şekilde yapıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi aşağıdan gireceğiz. Bu üstlere fazla ellemeyeceğiz. Mesela şuradan gireceğiz. Şuraya kadar 1 ile, buradan sonra 2 ile, buradan sonra 3 ile falan yapacağız. Bakalım olacak mı? Ben dedemi çok tıraş ettim ama kendi kendimi 1-2 kere tıraş ettiydim. Kendimi tıraş edebilir miyim acaba anne? Anne yapabilecek mi?
Valla sen göster, ben yardımcı olacağım dedim.
<laughs>
Hani göster bakalım. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? İnşallah berberli yaptığı gibi yaparız. <laughs>
Onca kişiye şimdi keltoş çıkmak da var. Şimdi tıraş makinemiz burada. Birinci numaramızı bir takalım. Şöyle tarakları var. Bunu babam çok önce aldı diye hep kullanıyoruz. Haydi bismillah. Bakalım olacak mı?
Ne yapacağız? Şimdi yapacağız mı hemen?
Şimdi ben bir deneyeyim, tamam mı? Semaha bu tarafıma geçsen. Geliyor.
Hadi bismillah.
Şunu şöyle alalım. Yani hiçbir şeye benzemedi bu. Oo, bir çok mu ağır olacak, derin olacak? Bakayım.
Oğlum sen gayet açacaksın kendini.
<laughs> Anne. <laughs>
Bence sen zaten kendini rezil ettin şu an.
Oo, <laughs> ikiyle mi başlasaydık? Durun bakalım.
Oğlum bir yürütme bari oraları.
Abi kel kalacaksın, kel ya.
Oğlum bir de yapma, sıfır gibi olacak.
Dur, olmaz olmaz olmaz. Ayarlayacağız şimdi onu. <laughs> Ah.
E sen olmaz diyorsun ama boyuna yapıyor. Tıraş etme uğraşıyorsun oğlum.
Dur şimdi dur.
Ay, kızım bile güldü.
Ya çok uzadığı için böyle üstleri de kısaltırsak bir şey olmaz. <laughs> Abi ne biçim bir şey oldu.
<laughs> Hadi bakalım.
Anne şu yarıya kadar çıkacağız zaten böyle ya. Bu normal bir şey. Ondan üst bak bak şimdi nasıl olacak. Öyle demeyin siz. Anne sen gel.
Dur bakalım. Geldim. Heh. Şimdi
Kızım babam mahvoluyor bak burada.
ne yapacağım?
Şimdi sen bir dakika. Bir saniye. Şimdi şöyle. Bak o olacak olacak. Olacak o bak görürsünüz acayip olacak. Şimdi sen şuraya kadar keseceğiz de arkayı göremiyorum ben.
Evet.
Arkayı bak şu hizadan şuraya kadar çıkaracaksın, tamam mı? Şuraya kadar. Şöyle şöyle bırak, o kesildiği kesildiği anlamaz. Ayna vardı. Şöyle.
Şimdi benim anladığım kadarıyla şöyle mi keseceğim? Şöyle mi yapacağım?
Dur bakayım.
Şu hizaya kadar mı yapacağım?
Evet anne. Olacak olacak bak göreceksin şimdi. Acayip olacak.
Çalıştırayım mı?
Çalıştır, ben göremiyorum.
Aşağıdan yukarı yapma da yukarıdan aşağı yap. Belli bir yer belirle bence.
Hayır hayır, aşağıdan yukarı yapacak. Bak şurada şuralarda bir yerde bitireceksin anne.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok yukarı çıkarma. Tamam. Bir bak bakalım önce, bak şimdi ben onu düzelteceğim. Acayip düzelteceğim.
Dur.
Kızım da babama bir şey yapıyorlar diye herhalde. Acayip yakışıklı olacağım şimdi bak bir görün.
Yani senin dediğin yere kadar geldim herhalde.
Geldin mi?
Dur. Bir bak. Şöyle bak. Şöyle mi yaptım bak. Şu şekil.
Anne daha çıkmamışım. Şuraya kadar bir çık.
Ay korkuyorum işte ben. Oraya kadar mı çıkayım?
Ha, çık tabii, yukarı kadar bir çık.
<laughs> Tamam. Dur madem.
Çık çık, bir şey olmaz. Çok saç var anne. Bir daha eğer yaparsak bir daha berbere para vermeyiz. <laughs> Saçlarımı kesmiyor mu yoksa makine?
Kesiyor ya. Baksana. Bak.
<laughs> Oh, ama ne güzel oldu.
Oğlum gülme.
Kaşınıyor anne saçlarım. Sema öteden çeksene. Bak annem nasıl tıraş ediyor.
Eğer bu tıraşı çevirebilirsek bizden iyisi yok. Eğer bu saç düzelirse. Şimdi 3'ü de aktık. Bu tarafa geç. 3'le de azıcık yukarı çıkacağız. Enselerimizi toplamamız yeterli. Saçım çok uzamış. Saçım çok uzamasaydı. Şimdi şuradaki dengeyle buradaki dengeyi bir sağlasak bir daha olacak işte. Şöyle. Arkası nasıl? Arkasının dengesini ben buradan bulamıyorum anne. Sen bir baksan. Şöyle, şöyle. Yapamayacaksın mı? Çok mu aşağıda kaldı arkası? Ne?
Oğlum sen iyice nasıl oldu bunun arkası oğlum? Sen gitgide yürüttükçe makası.
Tamam, yukarı çıkacak o şimdi. Ben o saçları keseceğim.
Ha, bunlar kesilecek değil mi?
Tabii tabii kesilecek onlar.
Keseyim ben şimdi.
Sen bir tabii kes onları. Çok normalde şeye kadar çık.
Dur.
Makine yemiyor. Saçlarım ne kadar güçlüyse.
Dur.
Çok komik duruyor.
<laughs> Acayip bir şey oldu ha. Yo, ya bir şey olmaz.
Ya iyice rezil edeceğiz bugün ya da.
En fazla aynı başladığımız bir numara.
Nereye kadar gelmem lazım makasla?
Ha?
Nereye kadar gelmem lazım normalde?
Ya şuraya kadar gelmen lazım. Bak şuraya kadar, şu çizgiye kadar.
Ha.
Bak şurada bir çizgi var ya, şöyle onları alman lazım.
Ha. Dur madem. Bismillah bak.
Ya denge göz kararını Semiha, sen anneme yardım etsene.
Dur. Ya saç uzun ya.
Şurada bak şurada.
Tamam.
Aynen, ölçüyü bir belirleyin siz de. Anneme yardım et. Ben arkasını yapacağım da yapamıyorum yani. <laughs> Çok mu garip oldu Semiha? Çizgi bozuk olursa kötü. Yani zaten bir yere de gideceğimiz yok yani. Üstünü kesmeyeceğim.
Nasıl Semiha?
Dur bir bakayım. Dönsene bir şöyle.
Nasıl şimdi? Daha mı çıkacağım mı yukarı?
Hayır çıkma bence.
Ya bakın şu şekil geliyor ya Semiha bak.
Çıkmayayım mı?
Şu şekil geliyor ya.
Evet. Ha.
Şunun dengeli olması lazım.
Ama bak oralara bayağı geldim.
Birazcık daha şuraya azıcık alman lazım.
Az çıkmaz.
Aynen, arayı da bir al. Ben şimdi onu ayarlayacağım. Bak inanamayacaksınız yani.
Buradan almadım gibime geldi anneme. Aldı mı annem burada?
Aldı aldı.
Tamam mı şimdi? Bir daha bak.
Tamam şimdi durun bakalım. Şimdi 5 numarayı da taktık. 5 numarayla da şöyle bu aradaki farkı indirebildiğimiz kadar indireceğiz. Bakın ondan sonra olursa olacak. Olmazsa dedim ya sıfıra vuracağız. Ama bazen nereden kalkıştım bu işe diyorum ya. Ya kulaklarım falan kaşınıyor. Yani o kadar uzadı. Bir de video çekerken yani insanlara karşı. Şimdi tekrar bir numarayı da taktık. Bir numarayla çizgimizi korumamız lazım arkadaşlar. Bakın şöyle bir çizgi oluşturduk ya. Bunu artık saçın netleşmeye başladı durumu. Bunu korumamız lazım. Böyle çok ince kaçırmadan tekrar yukarı doğru almamız lazım. O çizgiyi ben yok edeceğim. Dedim ya, eğer bu saçı başarabilirsek mükemmel. Zaten ben babamı falan tıraş ediyordum. Dedemi falan tıraş ediyordum da işte kendimi göremediğim için. Hadi bakalım Semiha. Şimdi sen yap ya. Annem çeksin.
Yok ben çekmeyeyim, bilemem belki. Ben çekeyim.
Ha, ya tut öyle kamerayı, o çıkar ha anne. Semiha bak çok net. Çizgiyi yukarı kaçırırsan artık geri dönüşü yok. Tamam mı? Aşağıdan al, hiç kılda kalmasın. Tertemiz olsun. Yakışıklı olayım. O çizgiyi koru. Biraz da bastır kız. Ha?
Korkuyorum işte.
Ya orada duracaksın. Elini tık diye keseceğim böyle.
Tamam.
Ya
Şu an kameranın yüzü karardı ama o olur mu?
olur olur anne, o ekran şey gitsin diye.
Ha.
Bizden berber olur olur.
Olur mu?
Köye merdiven altı bir tane berber açayım. Yani o çizgi bakın buradan gelecek.
Dur anne.
O netliği koruyacaksın. Aynı bu şekilde aynı gitsin yani, yukarı ne aşağı ne yukarı ne aşağı ne yukarı, anladınız mı? Yukarı çıkmıyorsun değil mi kız?
Yukarı çıkmıyorum abi.
Tekrar bir numarayı da taktık. Bizden de berber olursa. Evet bakın şöyle bir döndür Semiha kamerayı. Şimdi hatları belli ettik. Bayağı bir şey oldu. Hatta böyle bile geçsem olur. Haydi diye ama şimdi iyice bu çizgiyi yok etmemiz lazım. Ben şöyle bakın 3 numarayı yine taktım. 3 numarayla bir tık yine alacağım. Bakın nasıl olacak şimdi. Şunu şöyle yapayım, biraz gözümü alıyor. Yine kaybolması lazım. Yukarı doğru kaybetmemiz lazım. Yani anlayacağınız yanlar açık olacak arkadaşlar. Üst taraf şöyle taramalı olacak. <laughs> Taramalı. Şöyle Semiha bir de bak şuraya kadar çıkacağınız, tamam mı? Ondan sonra üst tarafında 4 ile kaybedeceğim ben. Şimdi arkadaşlar küçükken beni korkutmuşlardı berber kulağını kesecek diye. Anne kaç yaşına kadar berbere gitmediydim?
Bayağı 3 yaşına Biraz zor yani.
Bayağı arkadaşlar kahveye geliyordu. Eskiden bu köy kahvelerine berber geliyordu. Kulağını keser dediler. Bayağı gitmedim yani berbere. Şimdi Semiha'ya gösterdim. Bayağı net şekillenmeye başladı herhalde. Şöyle kendimi de çekeyim ben. Berber koltuğunda diye. <laughs> Olayı başaracağız. Yani amaç çok güzel gözükmek değil. Hani toplu gözüksün diye. Yoksa böyle video çekerken acayip şekilde karma karışık çıkıyorsun. Böyle ellerini böyle kaldıracaksın Semiha. Böyle uçak ince şöyle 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 o saçın çizgisini yok etmemiz lazım. Yeni moda oldu ha bu.
Çok merak ediyorum nasıl bir şey ortaya çıkacak.
En fazla sıfıra vururuz dedim ya. Şimdi arkadaşlar 3 numaramız duruyor. Bu sefer bıçağımızı geri çektik. Şöyle 1 2 dur. Şunu kapatayım. 1 2 3 4 kademe geri çektik. Ay Allah. 1 2 3 4 kademe geri çektik. Bakın şu çizgi yok olmaya başladı. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle yaptığımızda üstü düz ama altı bakın şuradaki uzun saçlar yok olmaya başladı. Bu şekilde yine şöyle getirerek şöyle alarak mesela şuradan şöyle bakın şu hareketi vereceksiniz. Şöyle alarak saçlarımızın o hani birden küt dökülmesini engelleyeceğiz. Şimdi kardeşim devam edecek. Ve son şekilleri veriyoruz. 3'ten 4'e geçtik. Bununla da o aradaki farkı götürmeye çalışacağız iyicene. Yani şu geçiş böyle mantar gibi durmasın yani. Aynen bak oha orada kıl var. Heh, heh. O tüy topluluğunu yok etmen lazım. Aynen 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 heh. Aynen. Şimdi arkadaşlar <laughs> 1 ile 3 arasındaki farkı şöyle makinemizi bu 1, bıçağımız 1, 1, 2, 3'e çekeceğiz. Hani şurası 1, şurası 3 ya, aradaki bu farkı kaldırmak için bununla şu böyle keseceğiz arkadaşlar. Bu aşağıdan yukarı doğru. Hani fark kalksın. Aradaki fark şöyle. El dokunuşlarıyla ben kendimi buralarımı görebiliyorum. Sadece arkada sıkıntı var. Yoksa kafamı alıp şuraya koysam kendim tıraş etsem olur mu Sema?
Olmaz. <laughs>
<laughs> Yani şöyle yani aradaki şey abes fark kalksın. Ya sonuçta kendimiz yaptık biz bunu. Pek kimse beğenmezse de kendimiz kestik yani, yapacak bir şey yok. Evet. Son şu aralardaki farkı bitiriyoruz. Bir duş alayım geleyim bakalım nasıl olacak. Son hali de göreceksiniz. Hani şu çıtır çıtır eden saçlar var. Belki duyuyorsunuz. Hani kalmasın diye şöyle alıyorum. Zaten küçücük kulaklarım var. Acıdılar vallahi. Evet, bence bu kadar. Sizce olmuş ha? Bakın. <clears throat> Şimdi annemler, eşim, kardeşim dışarı çıktılar. Ben duş aldığım için dışarı çıkmadım. Biraz soğuk hava, İkra uyuyor diye sessiz konuşuyorum. Yani başaramayacağınız bir şey yok. Kardeşime teşekkür ediyorum. Bence gayet güzel oldu. Şöyle bir ayağa kalkayım bir bakın. Şöyle. <clears throat> Nasıl? Ensem falan. Bence 10 numara yani. Bence güzel. Evet. Yaptık, tıraş olduk çünkü çok aşırı derecede sıkmaya başlamıştı kulaklarım. İçine giriyor falan. En azından küçük kulaklarım piyasaya çıktı. Neyse, Allah'a emanet olun. Böyle bir video çekelim dedik. İnşallah beğenirsiniz. Biz kendi halimizi, köy hayatını çekiyoruz. Bu da bizim bugün yaptığımız bir şeydi. Sizlere yansıtalım istedik. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın. Tıraş güzelse daha çok beğenin. Ama kötüyse beğenmeyin. <laughs> Bence güzel ya. Cidden güzel. Hani tek başına bir kişiyle hiç tıraş yapmayan bir kişiyle tıraş yapmak ancak bu kadar güzel olur yani. Kardeşime de teşekkürler, anneme de teşekkürler. Hadi bakalım. Allah'a emanet.